Merhaba çocuklar. Onur Koleji'nden Türkçe dersine hoş geldiniz. Bugün nasılsınız bakalım? Harika. Ben de çok iyiyim. Sizlerle ders yapmak için sabırsızlanıyorum. Bugün sizlerle eş anlamlı kelimeleri öğreneceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Arkadaşlar, eş anlamlı kelimeler farklı seslere sahip ancak aynı kavramları yansıtan sözcüklerdir. Hiçbir dilde anlamları birbirine tam olarak karşılayan iki yeterli sözcük bir arada bulunmaz. Cevap, yanıt, derya, deniz gibi eş anlamlı sözcük çiftlerinden bu ilişkiyi sağlayan sözcüklerden biri yabancı kökenlidir. Arkadaşlar, hiçbir dilde aynı cümlede ikisi de bulunmuyor. Yani bir cümlede cevabı kullanıyorsak yanıt kelimesini kullanmamıza gerek yoktur. Ya da deryayı kullanıyorsak eş anlamlısı deniz kelimesini kullanmamıza gerek yoktur. Bakalım buradaki örneklere. Sözcük, sözlük, lügat demekmiş eş anlamlısı. Ayakkabı, papuç demek. Zaman, vakit eş anlamlısı. Ev, konut, ödül, mükafat ve oy, rey demekmiş. Bunlar eş anlamlı kelimelere örneklerimizdendi. Eş anlamlı sözcüklerin aynı içinde cümlede kullanılması anlatım bozukluğuna yol açar. Biraz önce bahsettiğimiz örnek aslında bu da. Burada ödevini yaparken sözlükten, lügattan yararlanmış. Zaten sözlük lügat demek olduğu için, eş anlamlısı olduğu için aynı cümlede ikisinin kullanılmasına gerek yoktur. Bu bir anlatım bozukluğudur. Anlaştık mı? Armağan, hediye. Bunlar bizim eş anlamlı kelimelerimiz. Bunları aynı cümlede kullanmıyoruz. Armağanı kullanıyorsam hediyeye gerek yoktur. Hediyeyi kullanıyorsam armağana gerek yoktur. Bir tanesini kullanmam yeterli oluyor. Şimdi burada bazı eş anlamlı kelime çiftlerimiz var arkadaşlar. Bunları beraber aynı renge boyayacağız. Baştaki yaprağımızdan başlayalım. Tümce. Tümcenin eş anlamlısı acaba ne olabilir? Bilen var mı aramızda tümcenin eş anlamlısını? Evet, tümce cümle demek, harikasınız. O zaman tümce ile cümleyi aynı renge boyayabiliriz. Tümcenin eş anlamlısı cümle. Süper. Devam edelim. Güz. Güzün eş anlamlısını bilen var mı? Daha yüksek sesle duyamıyorum. Güz, sonbahar. Süper. Güz, sonbahar. Bunları da eşleştirdik.
Geldim kılavuz. Kılavuzun eş anlamlısı acaba ne olabilir? Evet, bakalım neler var? Gaye, amaç, rehber, özlem, hasret, aş. Hangisidir? Tabii ki rehber. Kılavuz eş anlamlısı rehberdir arkadaşlar. Bu arada bir tanesi fazla, bir tanesi açıkta kalacak. O sizin kafanızı yanıltmasın. Gaye. Gaye kelimesinin eş anlamlısı acaba ne olabilir? Gaye tabii ki amaç. Gaye ve amacı da eşleştirdik. Hemen amacı da boyayalım. Bunlar da eş anlamlı kelimelerimizden. Peki başka? Özlem. Özlemin eş anlamlısı hasret. Çok güzel. Bunu da böyle siyahla boyayalım. Özlem eş anlamlısı hasret. O zaman geriye aş kelimemiz kaldı. Peki aş kelimesinin eş anlamlısını bilen var mı? Aş yemek demektir arkadaşlar. Harikasınız. Aş kelimesinin eş anlamlısı yemektir. Hemen devam edelim. Şimdi önce bize bir bilgi veriyor. Bakalım bu bilgi neymiş? Bir cümlede yer alan sözcüğün yerine aynı anlama gelen farklı bir kelime kullanıldığında cümlenin anlamı değişmez. Yani bize demek istiyor ki bir cümlede kelimenin yerine eş anlamlısını kullandığımızda cümlenin anlamı değişmiyor. Yani kullanabiliriz. Güzel. O zaman soru ne diyor peki? Soruya bakalım. Bu bilgiye göre aşağıdaki cümlelerde altı çizili kelime yerlerine hangi kelime kullanılırsa cümlenin anlamı değişmez. Yani altı çizili olan kelimelerin eş anlamlısını bulursak bu işi çözeriz. Birinci soruya bakalım ne diyor? Öğretmenin sorduğu soruların hepsini doğru cevapladı. Soru. Sorunun eş anlamlısı neydi? Evet, soru. Cevap, cevap onun zıttı. Peki sorunun eş anlamlısı sualdir arkadaşlar. Yani buraya soru yerine sual kelimesini kullanırsak cümlede hiçbir değişiklik olmaz. Gayet içimiz rahat bir şekilde kullanabiliriz. İkinci cümleye bakalım. Selim planlı bir öğrenci olduğundan vaktini iyi değerlendirdi. Vakit kelimesinin eş anlamlısını bilen var mı? Tabii ki zaman. Zaman kelimesini kullanırsak yine cümlemizin anlamı değişmez. Peki devam edelim. Onun düşüncelerini her zaman önemser. Düşünce. Acaba eş anlamlısı ne olabilir? Düşünce.
Evet, fikirdir arkadaşlar. Düşüncenin eş anlamlısı fikir. Yani onun fikirlerini her zaman önemser dediğimiz zaman cümlenin anlamı bozulmaz. Doktor Aslı Hanım bugün hastanede olmayacakmış. Doktorun eş anlamlısını bilen var mı? Aslında bu birazcık basit oldu değil mi? Doktorun eş anlamlısı hepimizin bildiği gibi hekimdir. Peki, hastalığına çare bulmak için her türlü yolu deniyordu. Çarenin eş anlamlısı ise devadır arkadaşlar. Çare, deva eş anlamlıdır. Peki bu sayfayı da geçtik. Çok güzel yapıyorsunuz, harikasınız. Aşağıdaki eş anlamlı kelimeleri eşleştiriniz diyor. Hemen eşleştirelim. Bizim için çocuk oyuncağı. Rüzgarın eş anlamlısı nedir? Samimi, dil, yel. Hangisi rüzgarın eş anlamlısı olabilir? Tabii ki yel. Rüzgar ve yeli eşleştirdim. Devam edelim. İçten. İçten kelimesinin eş anlamlısı dil midir, samimidir? Tabii ki samimidir. Samimiyi de eşleştirdik. Peki lisan kelimesinin eş anlamlısı? Geriye de zaten dil kalmıştır. Lisan kelimesinin eş anlamlısı da dildir. Evet çocuklar, şimdi bu sayfada da tablodaki kelimelerin karşılarına eş anlamlarını yazacağız beraber. Birinci kelimemiz ileti. İleti kelimesinin eş anlamlısı ne olabilir sizce? Düşünüyoruz. Mesaj, harikasınız. İleti kelimesinin eş anlamlısı mesajdır. Peki, diğer kelimemiz sahiden. Sahiden kelimesinin eş anlamlısı ne olabilir? Evet, gerçek, gerçekten anlamında olabilir. Gerçekten. Peki serüven. Serüven kelimesinin eş anlamlısı ise maceradır. Harikasınız. Macera. Peki geldik güvenlik. Güvenlik kelimesinin eş anlamlısını sizin söylemenizi istiyorum. Buyurun. Evet, güvenlik neymiş? Daha yüksek sesle söyler misiniz? Emniyet, harikasınız. Güvenlik kelimesinin eş anlamlısı ise emniyetmiş. Peki teyyare kelimesinin eş anlamlısı acaba nedir? Daha önce bu kelimeyi duydunuz mu? Bilenleriniz var mı aranızda? Harikasınız. Teyyare kelimesinin eş anlamlısı ise uçaktır. Geldik ikaz kelimemize. İkaz kelimesinin eş anlamlısı ise uyarıdır.
Çok güzel. Uyarımızı da yazdık. Ve son olarak sual kelimemizin eş anlamlısı ise nedir? Sorudur. Harika. Sual kelimemizin eş anlamlısı da sorudur. Evet, bir diğer sayfayla devam ediyoruz. Evet, geldik son sayfamıza. Diyor ki, kelime çiftleri arasında eş anlamlı olanları işaretleyelim. Bazıları da eş anlamlı değil, onları da boş bırakacağız. Vilayet, il. Eş anlamlı mıdır sizce vilayet ve il? Düşünelim. Evet, vilayet ve il eş anlamlıdır. Harikasınız. O zaman işaretledim. Kolay, zor. Peki bunlar eş anlamlı mıdır? Kolay, zor. Tabii ki hayır. Kolay ve zor zıt anlamlıdır. Birbirinin tersidir. O zaman işaretlemedim. Kalp, yürek. Kalp ve yürek eş anlamlı mıdır? Tabii ki kalp ve yürek de eş anlamlıdır. İşaretledim. Hatıra, anı. Hatıra ve anı eş midir? Hatıranın eş anlamlısı anı ya da anının eş anlamlısı hatıra mıdır? Tabii ki hatıra ve anı da eş anlamlıdır. Savaş, sulh. Sulh ne demekti? Barış demekti. O zaman savaş ve barış eş anlamlı mıdır? Hayır. Savaş ve barış zıt anlamlıdır. Sulh barışın eş anlamlısıdır. O zaman bunu işaretlemiyoruz arkadaşlar. Tören, merasim. Tören ve merasim eş anlamlı mıdır? Tabii ki tören ve merasim de eş anlamlıdır. İşaretliyoruz. Süpersiniz. Umarım eş anlamlı kelimeleri çok güzel bir şekilde öğrenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde mutlaka görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.